E, boya, oje, ruj ve jöle gibi maddeler abdeste veya gusül abdestine engel olur mu? E, gusül veya abdest alırken yıkanması gereken organların kuru yer kalmayacak şekilde yıkanması gerekir. Aksi halde gusül veya abdest geçerli olmuyor. Dolayısıyla gusledecek veya abdest alacak kimsenin bedeninde ve abdest organlarının herhangi birinde suyun deriye ulaşmasına engel olacak bir madde bulunmamalı. Ancak e, mesleğini icra ederken diyelim ki boyacı, tırnaklarına boya yapışan o boyacı veya tırnaklarının arasına çamur girip de çıkartamayan o çiftçi olur veya benzeri meslek sahipleri. Bunlar müstesna. Bunlarda artık ne var? Meşakkat var. Boyacı her daim boyuyor. Her daim eli boya oluyor. Her zaman onu çıkarmak da mesele. Dolayısıyla onları e, hariç tutuyoruz. Bu kimseler için cilde yapışan ve tırnak aralarında kalan hamur, mum, boya gibi şeyler abdeste veya gusle mani değil. Fakat isteğe bağlı olarak yapılan, vücuda sürülen, yapıştırılan veya suyun bedenle temasına engel olan boyalar, ojeler, rujlar gibi maddeler bu ruhsatın dışında yer alıyor. Böyle maddeler eğer suyun bedenle temasına engel olursa abdest ve gusle engel olurlar. Bunların abdest ve gusülden önce mutlaka e, temizlenmesi gerekiyor. E, gençlerimizin sürdüğü saça sürülen o jöleler var. E, e, onlar da tabaka oluşturmadığı için, deride tabaka oluşturmadığı için onlar abdeste de gusle de mani değil. Tedavi maksadıyla cilde sürülen ilaç ve benzeri maddeler abdeste engel olur mu? Tabii abdest alırken yıkanması gereken bir organın üzerine tedavi maksadıyla sürülen ancak tabaka oluşturan merhem veya benzeri ilaçların, maddelerin yıkanması yapılan tedaviye engel teşkil etmiyorsa bu organın yıkanması, temizlenmesi gerekir. Eğer yıkamak zarar veriyorsa o merhemi, o tabaka oluşturan derideki artık o türlü türlü merhemler oluyor. Ee, ıslak elle o zaman üzerine mesh ediyoruz. Mesh etmek de eğer zararlıysa o zaman onu da terk ediyoruz. Ee, herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bu maddeler suyun deriye ulaşmasına engel bir tabaka eğer oluşturmuyorsa o zaman zaten abdeste mani değil. Abdestin geçerliliğine etki etmiyor.